Arkadaşlar bugün no retro brawl nasıl yüklenir onu gösteriyorum. Şimdi Google'a giriyoruz. Buradan retro brawl A P K on iki doksan sekize giriyoruz. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Durun, bekleyin arkadaşlar. Ben halledeceğim. Buradan bunu sürüyoruz. Bir tek retro brawl yazıyoruz. Buradan gidiyoruz, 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 gidiyoruz ve gidiyoruz ve gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Tabii inemiyoruz. İniyoruz. Buraya basıyoruz. A P K hile nokta com. Oraya bastık.
Ben, ben de salat atarım.
Evet arkadaşlar, internet biraz yavaş. Şurada geri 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 sayım mı yazıyor arkadaşlar.
İnternet biraz bir
Oradan e, şey yapabiliriz. E, geri sayım yazıyor. Buradan download'a tıklıyoruz. Ondan sonra şuradan e, şu dosyayı tıklıyoruz. Oradan da yükleniyor arkadaşlar. Siz benden bakıp yükleyebilirsiniz. Başkalarından da bakıp yükleyebilirsiniz. Herkese bay bay. Durun, kaydı kapatmayı unuttum.
telefonum nerede?
Arkadaşlar kayıt nasıl şey yapılıyor ya? Unuttum. Şuraya gireyim bari. Buradan tıp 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 tıp.